Efendim merhaba. Haftanın son programında birlikteyiz. Sanki haftanın her günü program yapıyormuşum gibi. <laughs> Televizyon alışkanlığı. Peki efendim. Şimdi bugün yine birkaç konuyla karşınızda olmak istiyorum. Çünkü her şey o kadar hızlı devinim halinde ki efendim ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Şimdi seçim ortamlarında zaten bu işler böyle olur. Şimdi neleri konuşmak istiyorum? Uzun bir zamandır hep yazıyorsunuz programın altına eleştiri olarak efendim K H K'larla ilgili düşüncenizi paylaşın diye paylaşacağım. Gerçi televizyonlarda birkaç kez dile getirdim ama haklısınız. Büyük bölümüyle televizyonlar izlenmiyor. Ben de sizle aynı görüşteyim artık. Gerçekten o konuda bir kanaate vardım. Yaşlı grubu televizyonları izliyor, doğru söylüyorsunuz. Şimdi o konudaki düşüncelerimi söyleyeceğim, bu bir. İki, Sedat Peker'in evinin kurşunlanması, kendisine suikast timinin efendim gönderilmesi ya da bir timin kiralanması hususu, bu ne anlama geliyor? Tam bu seçim ortamında ne oluyor, ne bitiyor? Bununla ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Üçüncü olarak da yüzyılın işte hep asrın projesi diye cümleler öyle başlar ya efendim. Şu konut projesiyle ilgili olarak ortaya atılanlar ama onun hemen ardından bakanların ya da bu işin sorumlularının neler söyledikleri konusuna bakacağım. Daha çok şöyle bir ifade kullanırız biz medyada işte yıllar yılıdır. Şapkadan tavşan çıkarmak diye bir ifadedir. Bu medyada çok kullanılan bir husustur. Yani bunun anlamı nedir? Ya bir şey sıkışılır, acaba şimdi buradan nasıl bir çıkış yolu aranacak, ne vaatlerde bulunacak? İşte söyledikleri husus, bunun sonucunda neyle karşılaşılır? Bu sorunun yanıtı şapkadan tavşan çıkarmaktır. Biliyorsunuz bunu işte illüzyonistler yapıyorlar orada efendim bir göndermedir. Peki şöyle başlayayım. Milli Eğitim Bakanı'nın öğretmenler için kurmuş olduğu bir utanç cümlesi var. O cümle ne? Efendim öğretmenler biliyorsunuz bir türlü atamaları yapılmıyor, bir türlü kadroları çıkarılmıyor. Onlar da dert yanıyorlar ve diyorlar ki bak Diyanet İşleri Başkanlığı nasıl personeline sahip çıkıyor. İmamlara bak sürekli olarak kadro çıkartıyor ve onlar ekmek paralarını kazanıyorlar. Tabii ki kazanacaklar. Onlar hepsi çoluk çocuk sahibi, bu ülkenin vatandaşları. Kimse başka bir meslek grubu niye iş buluyor diye efendim kıskançlık evet olabilir, doğrudur ama bu ağır biçimde eleştirilemez. Öğretmenler bir ülke için en değerli meslek grubudur. Bak bir de altını çiziyorum. Öğretmenler doktorlardan bile en değerli meslek grubudur.
Atatürk döneminde millet, şeyleri, milletvekillerinin maaşlarına zam işi konuşulurken Atatürk şunu söylemişti. Öğretmen maaşını geçmeyecek. Artık başka bir şey söylemeyeyim size. Peki Milli Eğitim Bakanı ne dedi? Efendim mühendisler de atanamıyor. Bak onlar öğretmenler, mühendisler ağlıyor mu? Ya böyle bir cümle kurulabilir mi? Bu kişi Milli Eğitim Bakanı hemen oradan istifa etmeli. Ama istifa etmiyorlar tabii, o ayrı bir şey. O ayrı bir şey tabii. Üstelik de kendisi profesör unvanı taşıyor. Yani beyefendi güya öğretmen. Böyle bu nasıl söylenebilir? Senin görevin ne biliyor musunuz? Senin görevin şu, dikkat edin bak siz ifadesini kullanmıyorum Milli Eğitim Bakanı için. Çünkü biliyorsunuz hiç yapmam böyle şeyler. Çünkü ben bir öğretmenim ve öğretmen çocuğuyum. Bu, bu bir ayıp. Bu bir ayıp, bir Milli Eğitim Bakanı bunu söylemeden önce şöyle bir tartmalıydı. Ya böyle bir cümle kurarsam bu çok utanırım ben bunu dinlediğim zaman demeliydi. Nasıl söylersin sen öğretmenler için bunu? Ha, bu bize neyi gösteriyor? Bakın bu bize artık şunu gösteriyor. İşte bu tek adam sistemi ülkede her şeyi ama her şeyin belini kırdı, değersizleştirdi. Her yere liyakatsız insanlar atanarak o noktalara getirildiğinde işte sonuç böyle bir hale geliyor. Peki efendim. Şimdi önce K H K'lılarla başlayayım. Bakın dikkat edin, bütün sorunlar birbirini takip ediyor. Burada husus şu, ayrılması gereken. A şıkkı. Soruşturması, kovuşturması adaletli ve adil biçimde yapılmış olup da olaylara karışmış olan, silah kullanmış olan veya silah kullanmadığı halde buradaki işte adı artık FETÖ olarak tanımlanan terör örgütünün üyesi olarak çeşitli eylemlerde bulunmuş kişiler, sabit, sabit olarak belirlenmiş, değerlendirilmiş kişiler, K H K dediğimiz kanun hükmündeki kararnameler uygulanarak haklarında, şimdi cümleme dikkat edin, haklarında eğer hukuki işlemin sonucu hapis kararı çıkmışsa, ama tekrar söylüyorum, somut kanıtlar olacak. Somut kanıtlar olacak. İhbarlar sonucu değil. Şimdi bu K H K'lıların büyük kısmının başının belaya girmesi, bu insanların işlerini kaybetmiş olması, bazıları aklanmış olmasına rağmen tekrar görevlerine iade edilmiyor olmaları bir hukuk cinayetidir. Tekrar söylüyorum, A şıkkındakiler haklarında kesin deliller ortaya konularak suçları sabit görülmüşse onlar bir tarafa, onlar zaten cezalarını çekecekler. Ama şimdi B şıkkında yer alanlar, yani iş sıcakken, bakın iş sıcakken bu on beş Temmuz'un arkasında artık başka bir deyimle toz duman içindeyken ortalık <clears throat> yapılan gözaltılar, ardından getirilen tutuklamalar, Hazırlanmış listeler. Burada ihbarlar sonucu bu torbanın içine atılmış olan suçsuz günahsız insanlar. Evet, burada binlercesi var bu insanların. Bakın bu her zaman, bu daha önceleri de söyledim. Böyle dönemlerde ne yazık ki, ne yazık ki ben kendim de yaşadım. Ne yazık ki kuruyla yaş bir araya getiriliyor ve yaşların da başı yanıyor. Ama gerçek anlamda bir hukuk devletinde adalet herkes için olmalıdır. Şimdi K H K'lılar konusunda yahu bakın hakkında artık işlem yapılmış ama kanıt yok, bırakılmış. Hapis kararı falan verilmemiş. Mahkemede herhangi biçimde bir suçlama, hapis kararı, gözaltı, ne bileyim işte evde tutukluluk çeşitleri var ya bunların. Bakın bunların hiçbirisi yok hakkında. Ama görevi iade edilmiyor. Böyle bir adaletsizlik olamaz. Böyle bir adaletsizlik olamaz. Şunu unutmayınız. Bir ülkede bir kişi bile bir adaletsizliğin kurbanıysa herkes aynı adaletsizliğin kurbanıdır demektir. Bu o nedenle ben daha önceleri de programlarda kaç kez yineledim. Bazı kişiler mektuplar yazmışlardı. Onların isimlerini de ekranda ifade ederek dedim ki Savcılar, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı kim yapacaksa Milli Savunma Bakanlığı ne olur? Bu dosyaları ne olur bir kez daha gözden geçirin. Bakın şimdi hapishanelerde kaç senedir yatan gerçekten bu cemaatle uzaktan yakından ilgisi olmamış, bırakın onu ışık evlerinin önünden bile geçmemiş, teğmen üsteğmen rütbesinde ya bunlar Atatürkçü, bunların bir kısmı işte Kemalist, bir kısmı solcuyum, sosyal demokrat diyen çocuklar hapishanede. Çocuklar diyorum çünkü yani genç işte yirmili yaşların çocukları onlar da teğmen. Sonuçta ben de teğmen oldum yirmili yaşta. Yaşım artık bu hale geldi. Onun için çocuklar diyorum. Ne olur o dosyalara bir kez daha bakın. Bakın ihbarlarla yapıldı. İsmini vermeyeceğim bir general on beş Temmuz sıcağı sıcağına kendisi bir listede, kendisi de gösteriliyordu. Sıkıyönetim komutanı işte bilmem nerenin valisi olacak gibi. Bir kahraman, bir yürekli, bir vicdanlı kadın savcı sayesinde kendisini yırttı o savcı. Yukarıda Adalet Bakanlığı'nda müsteşarını falan filan yaza yaza ifade ede ede o generalin gerçekten suçsuz olduğu, bu cemaatin mensupları tarafından listeye isminin yazıldığı ortaya çıktı da hapishanelerden kurtuldu general. İsmini vermeyeceğim dedim ya, dursun kenarda. O halde K H K'lılarla ilgili düşüncem budur. Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği son derece doğrudur, vicdanlıdır, adildir, adaletlidir. B şıkkında yer alanlar için söylüyorum bunu. A şıkkı o durum orada.
Sanıyorum ki işte herhalde anlat, anlattım derdimi diye düşünüyorum. Ne dersin Yaşınay? Derdimi anlattım diye düşünüyorum. Düşüncelerimi ifade ediyorum. Çünkü hapishanedeki o bazı teğmenlerin işte mektupları var bende. Kaç tane mektup gönderildi bana. Kendim araştırdım. Çocukların halini kendim araştırdım. Peki gelelim ikinci konuya, Sedat Peker'in evinin kurşunlanması, evine silahlı saldırı. Günlerdir yazılıyor, ediliyor. İşte ilgilenen herkes de biliyor ki işte Beykoz'daki evine saldırı yapılıyor. O evde altı kişi zaten kendisinin görevlendirdiği, bunlara adamları mı diyeyim artık ne diyeyim bilemeyeceğim. Efendim onlar vardiyalı olarak üç üç orada duruyorlarmış. Sonra iki tane otomobil gelmiş. Birisi yaklaşmış işte Sedat Peker'in bilgisi dahilinde biz buraya anlatılan işte aktarılanı söylüyorum. Dahilinde demişler. Sonra çıkarmışlar silahlarını, ateşlemişler. Oradaki görevlilerden birisi üç mermi yemiş. İşte hastaneye kaldırılmış. Şimdi bu olayın nasıl diyelim sinematografik tarafı. Şimdi gelelim ikinci kısmına. İkinci kısmı bu ne demek? Sedat Peker'e burada verilen mesaj acaba yalnızca ona verilen mesaj mıdır? Şimdi Sedat Peker hukuken nasıl tanımlanıyor? Hukuken şöyle tanımlıyor. Bir suç örgütü lideri. Güzel. Dünyanın kırmızı bültenler çıkartmışsınız. Dünyanın bilmem kaç diyelim yüz elli ülkesinde aranıyor demişsiniz. Şu anda yeri sabit, sabit olduğu ülke biliniyor, yeri biliniyor. İyi güzel. Peki bütün bunlar biliniyor olmuş olmasına rağmen, efendim kırmızı bülten, Interpol bunları çıkartmış olmanıza rağmen neden o ülke size iade etmiyor? Bir kere birinci soru bu. Neden o ülke Türkiye bunu iade etmiyor? Şimdi gelelim ikinci soruya. İkinci soru şu. Şimdi Sedat Peker'in kendisi de şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki bana suikast timleri gönderileceğini ben zaten daha önceden biliyordum. Bu suikast timlerinin efendim içinde kimlerin yer aldığını da biliyorum. Şimdi sorunun A şıkkı şu efendim. Bu suikast timlerini kim görevlendirdi ya da bunların paralarını kim veriyor? Şimdi şunu hiç düşünmeyiz. Efendim bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti yapıyor. Böyle böyle bir şey hayal bile etmek istemeyiz. Yani rüyada görsek hemen uyanmamız gerekiyor. Bir dakika, bizim devletimiz mafya bir devlet mi? Bizim devletimiz eşkıya devleti mi? Böyle saçmalıklar içinde yer aldırılır mı? Ha. Şimdi gelelim bunun ikinci şıkkına. Birileri devletin içinde yer alıp kendilerine efendim böyle bir durumdan vazife çıkararak işte ben devlet adına hareket ediyorum diyorsa bu da devletin bu adamı, adamları, grupları, bunlar her kimse bunları yakalamaktır. Bunları hemen derdest edip kamuoyunun karşısına çıkararak bu türlü, tırnak içinde söylüyorum, ahlaksızlık peşinde koşanların hemen afişe edilmesi gerekir. Şimdi gelelim bunun C şıkkına, yani madde üçe. Eğer Birileri, şimdi onu bilmiyoruz. Buradaki kendilerine bunu görevli addeden ya da politik olarak kendisini işte bir yerde konumlandırıp bu uluslararası işte bu cinayetleri işleyen şebekelerin her neyse adamlarına gidip o paraları verip işte gidip şurada şu ülkede suikast yapın demek. Şimdi bir ülkeye öyle ya da böyle unutun, hukuken tanımlanmış olan suç örgütü lideri hususunu unutun. Bir ülkeye, herhangi bir ülkeye sığınmış olan birisi o ülkede eğer bu türlü suikastlere uğruyorsa her şeyden önce o ülke bir devlet olmaktan çıkmış demektir. Aşiret devleti haline gelmiş demektir. Bakın biz de biliyorsunuz Cemal Kaşıkçı'yı getirdi, İstanbul'da adamı paramparça ederek öldürdüler. Ne oldu orada, söyledikleri neydi? Açık açık Türkiye'ye verilen en ağır mesajlar. Diyeceksiniz ki sonu ne oldu? E sonu ne oldu? A K P'ye oy verenler düşünsün. Efendim işte memlekette böyle cıp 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 konuşanlar düşünsün arkadaş. Şimdi burada bana göre buradan Sedat Peker'e bu verilen mesajın bana göre anlamı şu. Yalnızca Sedat Peker'e değil o mesaj bana göre. O mesaj şu. Kim ki, kim ki eleştiride bulur, bulunur. Kim ki bildiği bilgileri iktidarın aleyhine olarak anlatırsa herkese işte bakın böyle biçimde evi mi kurşunlanır, kendisi mi öldürülür, işte çoluk çocuğu mu tehdit edilir, bakın bunlarla karşılaşılacak demektir. Ben meseleyi böyle okuyorum. Ben meseleyi böyle okuyorum. Yoksa öbür türlü eğer isteseler o ülkeden alır getirirler. Ha, şimdi niçin öldürmek istiyorlar? Bakın ben üniversitede öğrenci olduğum dönemde işte hani gelirdi polis, toplum özü gösteriler yapılırdı. Efendim polis alırdı, götürürdü. Bir de işkenceden geçirtir. Bak bir de işkenceden geçirdi senin ağzından bilgileri alabilmek için. Sen de yalan yanlış bilgiler verirdin. O işkencelere dayanmak kolay mı? Öyle bir hale gelirdin ki Atatürk'ü de ben öldürdüm, Lenin'i de ben öldürdüm diye yazar altına imza atardın. Arkadaş şimdi diyor ki İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, polis neyse bu devletin Emniyet Genel Müdürlüğü, biz bir suç örgütü liderinin sözüyle mi hareket edeceğiz? Yahu artık ben ne diyeyim, bak örnek anlattım. Örnek anlattım. Bu bak daha önceleri de söyledim. Mafya dedikleriniz bütün dünyada da bu örgütler nasıl çökertiliyor? İçinden çıkan kişilerin itiraflarıyla. Hiçbir şey bilmiyorsanız açın efendim Amerikan filmleri seyredin, bırak onu ya. Daha önce de size örnekler verdim. Türkiye'de mafya konusunda en geniş kapsamlı kitap yazan adamın adı Murat Çulcu. Adamın dört cilt kitabı var bu konuda. Galiba bir de bir de bir roman var. Toplamı beş cilt olması lazım. Üç cildi teorik zaten anlatıyor. Dünyayı saran işte büyük örgüt mafya diye daha önce size göstermiştim biliyorsunuz o kaynakları.
Bu, bu, bu bir kural. Yani bunu böyle söylemekle yakanızı kenara çekemezsiniz. Söylüyorum ben size. Ha bu nelerin daha öncesi Fenerbahçe otobüsüne açılan ateş, o mermi, merminin izi bulunmadı. Adam nerede? Türkiye Futbol Federasyonu ne oldu? Kurşunlandı. Galatasaray Adası ne oldu? Kurşunlandı. İşte şimdi Sedat Peker'in evi ne oluyor? Kurşunlanıyor. Başka örnekler de var. Acaba bunlar birbiriyle bağlantılı mı? Bunu ben çözemem ki. Bunu çözmesi gereken yer orası. Şimdi deniyor ki efendim bir suç örgütünün liderinin biz e, konuşmalarıyla ya da anlattıklarıyla mı efendim onun peşine düşeceğiz? Arkadaş orada o kadar çok şey anlatılıyor. Peki siz neyin peşine düşeceksiniz? Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim. Erol Mütercimler gibi adamlarla ilgili CİMER'e bir ruh hastası ya da uyuşturucu bağımlısı ne zıkkımsa bu adamlar yazdıklarında peşimize düşüyorsunuz bizim. Peşimize düşüyorsunuz. Artık bu lafı ilerletmeyeyim. Bu laftan ders alanlar alsın. Kendi üzerine düşenler alsın. Efendim şimdi bunu da kenara koydum. Gelelim şimdi bu sosyal konut projesi meselesine. Ben daha söyledim, sizle paylaştım biliyorsunuz. İşte birkaç gündür Sofya'da Atatürk'ün ayak izleri, Filibe'de Atatürk'ün ayak izleri, o projelerin tarih kültür danışmanlığını yapıyorum. Oralardaydım. Caddelerden geçiyoruz işte Vitoşa'dan falan. Sofya çok güzel bir şehir. Daha sonra yine gideceğim bir dönem sizlerle paylaşayım tarihlerini. Uygun olanlar gelsinler. Uygun olanlar gelsinler. İşte birlikte gidelim oralara. Ah, caddelerden geçtiğinde ne görüyorsunuz biliyor musunuz? O Soğuk Savaş dönemi, Sovyet döneminde, daha doğrusu Bulgaristan'ın işte tırnak içinde söylüyorum komünist rejimin olduğu dönemde yapılmış olan sosyal konutlar var. Birer çirkinlik abidesi. O zaman da yaptılar, insanlara teslim ettiler. Tamam, insanlar ev sahibi olmalılar. Hiç kimse kirada kalmasın, hiç kimse açıkta kalmasın. Buna, buna söz olabilir mi? Keşke, keşke herkesin işi olsa, keşke herkesin aşı olsa, keşke herkesin evini, başını sokacak bir evi olsa, keşke herkesin altında bir otomobil olsa. Olsa ama bunlar bak dikkat edin, keşke, keşke, keşke. Peki şimdi sosyal konut projesi açıklandı. Her zaman söylüyorum işte cümle nasıl başlıyor? Asrın büyük projesi. Arkadaş bunu bu ülkede defalarca yapıldı. Benim çocukluğumun geçtiği Rami semti. Efendim orada bizim şifa şey dediğimiz bir, bir bayır onun karşısında, yani vadidir burası. Şurada Sümer evleri vardı, yapılan konutlar. Sonra Bahriye blokları yapıldı. Hangi asrın projesi? Gülünç olmayın. Dünyada siz mi keşfettiniz bunları? Bu kadar komik adamlar bunlar. Bir bırakın bunlara yaranacağım diye gazeteciler o bir sabah yaşına yanı bana bir fotoğraf attı. Abdülkadir Sevci, Abdülkadir Selvi şey yazmış. Efendim bununla vatan, her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gurur duymalıdır. Neyle gurur duyuyoruz? Tayyip Bey orada bir şey anlatıyor. Bütün bu liderler gülüyor. Komik bir şey anlatıyor. Belli ki komik bir şey anlatıyor. Tayyip Bey komik bir şey nasıl anlatır bilmiyorum vallahi. Evet, çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Fıkra mı anlatıyor, ne anlatıyorsa bilmiyorum.
Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bununla gurur duymalıdır diyor. Doğru, sofranın üstü yığılı, yiyeceklerle dolu. Evet, gurur duymalı her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Ama biz uzaktan bakıyoruz o yiyeceklere. Allah iyiliğini versin Abdülkadir. Allah iyiliğini versin senin. Neyse, Abdülkadir Selvi ile ilgili bu iktidar değişsin, onunla ilgili çok şey anlatacak insanlar. Neler konuşuluyor, neler ediliyor. Onların bileceği şey dedikodu, benim işim değil kardeşim. Peki. Şimdi seksen bir ilde iki bin yirmi üç iki bin yirmi, dikkat, iki bin yirmi üç iki bin yirmi sekiz arası. Efendim beş yüz bin sosyal konut, iki yüz elli bin konut amaçlı arsa, elli bin iş yerini kapsayan projeye efendim tabii ki herkes destek veriyor. Ben de destek veriyorum. Vermez olur muyum? Keşke konut beş milyon yapılsa. Demin dedim ya, kimse açıkta kalmasın. Tamam. Ama şimdi bu asrın projesi dediğimiz bu proje ya çok komik. Gerçekten komiksiniz. Gazetecilere söylüyorum, köşe yazarlar, o koca manşet atanlar. iki bin on dokuzda da vaatte bulundu. Ya ben bu sene yirmi beş yılım bitti benim medyada. Ya benim her gün işim gazeteleri okumak, bakmak, olayları izlemek. iki bin on dokuzda da aynı vaatlerde bulunuldu. Yıl oldu iki bin yirmi iki. Ne diyorlar? iki bin yirmi üç yirmi sekiz arası bunları yapacağız, teslim edeceğiz. İşte beş yüz bin kişi de koşmuş. Tabii onun arkasına bakalım ne çıkacak, o beş yüz bin kişi kimdir, nedir? Şimdi ne diyor? Diyor ki efendim bunun bir miktarını peşin yatıracaksın. İyi güzel, parayı yatırdım. Niye altı ay sonra kura çekiyorsunuz? O paralar nerede? Onların faizlerini mi alacaksınız? Tabii ki kur korumalı mevduata yüz seksen milyarı geçmiş hazinenin ödediği, yani bizim paramız onlar. On, o açıklar mı kapanacak? Bak aritmetik hesaplar çok basit. Şimdi gelelim buraya. Eskisini yapmadan yeni peki nasıl olacak? Bütün bunların hepsini muhalefet de soruyor. Ne olacak, ne bitecek? iki bin on dokuzda açıkladınız. Bu projeye insanlar girdi. Peki ne olacak onların durumu? O insanlar neyi soruyor, neyi sormuyor bilmiyorum. Şimdi gelelim bu rakamlar, aritmetik meselesine. Efendim, şimdi açıklamışlardı. Ne demişlerdi? Erdoğan dedi ki kendisi iki artı birlik konutların fiyatı altı yüz sekiz bin lira. Tamam. üç artı bir konutların fiyatları sekiz yüz elli bin lira. Çünkü kendi yanlışlık yapmayayım diye rakamları, kendi rakamlarına bakıyorum. Sonra biliyorsunuz o şeyin durumuna düşerim. Efendim, metrobüs kazası olduğundaki o kızın gelip söylediği yalancı kız. Burnu Pinokyo gibi uzadı mı uzamadı mı bilmiyorum o kızın. Niye öyle bir saçmalık yaptı onu da bilmiyorum. Az buçuk biliyoruz tabii ki. Anlamaz olur muyuz? Neyse ama ben yine bilmiyorum diyeyim. Efendim şimdi fiyatlar peki ne oldu? Rakamlar böyle açıklandı. Ya bir gün sonra zam yapıldı. Bir gün sonra zam yapıldı. Yeni fiyatlar açıklandı. Kim söyledi bunu? tokii Başkanı. Bu çıktı. Ne dedi? Söylediği şey şu.
Dedi ki iki artı bir konut fiyatı altı yüz sekiz bin lira değil, büyük şehirlerde yedi yüz seksen bin lira olacak. Anlamı ne bunun? Ya tokii Başkanı diyor ki Cumhurbaşkanı yalan söyledi. Peki Cumhurbaşkanı'nın önüne rakamları kim koydu? Rakamları kim koydu? Muhtemeldir Yaşınay Hanım koydu onun önüne. O gitti dedi ki Sayın Cumhur Reisi ben hesapladım. Metrekaresi bu kadar tutuyor bunların. Dolayısıyla o metrekare hesabına göre hadi yüzde ellide buradaki müteahhitlere kar payı koyuyorum ben. Siz çünkü müteahhitleri çok öyle demiş Cumhur Reisine, müteahhitleri siz çok seviyorsunuz. Onun için onlara kar koydum demiş. E peki ne yapacak şimdi insanlar? Şimdi başvurdunuz, paraları yatırdınız rakamı. Peki tekrar söylüyorum. Bedeli peşin, Kur'an'ı altı ay sonra. Ben buna çok takıldım. Ben buna çok takıldım. Niye, niye, niye? Peki taksite zam yapılacak. Bu mağduriyet yaratmayacak mı? Bakan ne dedi? Şimdi asgari ücretle, ya sen bırak onu, asgari ücretten vazgeçtim. Bir öğretmen. Alabilir mi ya? Nasıl alacak? Bakan ne dedi? Efendim ek iş yapsınlar. Ya millet iş bulamıyor. İş, iş. Haklısınız siz. Bu açıklamayı yapan bakan haklı. Adı üstünde zaten bakan, yani gören değil. Bakan. Haklı. Kendileri kaç yerden maaş alıyorlar. Doğru. Onlar onu hayal bile edemiyor. Ona göre şöyle bir şey. Ya çok düşük bu rakamlar. Bakın efendim dün anlattılar. Ataşehir'de bir emlakçı hanımefendi. Genç bir kadın. Ataşehir'in çok ünlü, ismini vermeyeyim de. Ünlü, biliniyor. Anormal bir malkı, malı mülkü var fakat kendi üzerine tek bir tapu bile yok. Gözü doymuyor. Gözü doymuyor ya. Bu kadın da başvurmuş biliyor musunuz projeye? Ya artık var ya, insanın aklı uçup gidiyor yani. İnsanın aklı uçup gidiyor. Bak tamam diyeceksiniz ki tamam insan no, hak işte gözü doymuyor mu doymuyor, toprak doyursun bunların gözlerine, ayrı bir şey. Son olarak da yine şunu söyleyeyim. TOKİ'ye girip bakınız işte sitesine, uzun sözün kısası. Önce açıklandı, şu kadarla başlıyor, şu kadar ödeyeceksiniz. Sonra bütün o rakamlar alt üst. Tekrar ben aynı yere geri dönüyorum. iki bin on dokuzdaki açıklanmış olan o proje ne oldu kardeşim? O proje ne oldu? Şimdi verilenler, bu ifade ettikleriniz iki bin on dokuzda bunun üzerine dahil mi değil mi? Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu sosyal konut projesi anladığım kadarıyla benim çok net biçimde bu kadar yılların tecrübeli birisi olarak söylüyorum. İktidar o kadar çok sıkıştı ki İktidar artık, ben size söyleyeyim, seçimi kaybedeceğini o da görüyor. Ama ben bunun içinden nasıl çıkabilirim? İşte ben böyle bir vaatte bulunayım. Yoksul insanlar, çaresiz insanlar gelsin bana oy versin. Ha buna kim ne inanır, kim ne inanmaz onu bilmiyorum. Bir de şunu söyleyeyim, sabah da işte önümü kesti hanımefendinin birisi. Bu şöyle bir şey söyledi. Efendim işte bu Erdoğan seçim yaptırmayacak hanımefendi, niye hep bunu söyleyip duruyorsunuz? Kimsenin gücü yetmez bu ülkede seçim yaptırma. Yok, gider iki tane Yunan adasını bombalar, işte der ki bak e, savaş halindeyiz, seçim ertelenir. Dedim ki ne kadar ertelenir seçim? Seçim ne kadar ertelenir? Yani bunun hiç lamıcım yok. Yani hayatımızı kaybedecek hani klasik laftır ya kardeşim yani. En fazla Azrail'le randevunu geciktirirsin, hepsi o kadar. Yani uzun sözün kısası. Tabii ki bu seçim yapılacak, yapılmaz olur mu? Ama buradaki temel ana husus da, hep söylüyorum, bir kez daha ifade edeyim, öyle bitireyim konuşmamı da. Evet, muhalefetin çalışmasına, doğru düzgün çalışmasına bağlı. Pazartesi günü düşüncemi paylaşacağım. Unutmayın, seçimin kaderi H D P'ye oy veren seçmenlere bağlıdır.